Malikaneye gizlice sızarak ihtiyacım olan malzemeleri çalmaya başarmıştım. Şimdi buradan kaçmam gerekiyordu. Ama karşımda büyük bir sorun vardı. Peşimdeki haydutlar, zorlu hava koşulları ve en kötüsü evrimleşmiş zombiler. Her şeyden önce bulunduğum ormandan kurtulmalı, ardından zombilerle dolu şehri aşarak evime geri dönmeliydim. Ancak bunu yapmak o kadar da kolay olmayacaktı. Haydutlar içeri birisinin sızdığını fark etmişlerdi. Bu nedenle gece olmasına rağmen dışarı çıkmak zorunda kalmıştım. Ormanda izimi kaybettirmek kolay olsa da asıl tehlike haydutlar değildi. Havanın kararmasıyla birlikte mutant zombiler yuvalarından çıkmışlardı. Bu yaratıkların duyuları normal bir zombiden çok daha keskindi. Eğer bu ormandan canlı çıkmak istiyorsam... Adrenalinin etkisi geçtiğinde kolumdaki yarayı hissetmeye başladım. İçeri girerken camı kolumla kırmak zorunda kalmıştım. Yanımda bandaj olmadığından üzerimdeki kıyafeti yırtarak kolumu sardım. Geceyi burada geçirmek riskli olsa da çok fazla seçeneğim bulunmuyordu. En azından sabah olana kadar burada beklemek zorundaydım. Güneşin doğmasıyla birlikte fırtına da sona ermişti. Ancak bu haber benim için iyi olduğu kadar aynı zamanda tehlikeliydi. Çünkü fırtına esnasında izimi kaybettirmek çok daha kolay oluyordu. Planım kağıt üzerinde basitti. Tekrardan hava kararmadan önce yola çıkmalı, şehirden geçerek haydutlara izimi kaybettirmeli ve yanımdaki erzaklarla birlikte Louisville'da bulunan evime geri dönmeliydim. İhtiyacım olduğu kadar erzak toplamayı başarmıştım. Ancak haydut üssünü yağmalarken hiçbir ilaca rastlamamıştım. Bu durum işimin henüz bitmediği anlamına geliyordu. Yine de her şeyden önce topladığım yiyecekleri eve götürmem gerekiyordu. Birkaç saatlik yürüyüşün ardından sonunda ormandan kurtulmuştum. Sırada Muldrow şehrinden geçmek vardı. Gece vaktinde bu yollarda yürümek intihardan farksızdı. Ancak güneş doğar doğmaz mutant zombiler evlerin içine saklanıyorlardı. Tabii mutantlar şehirdeki tek tehdit sayılmazdı. Normal zombiler hava kararına kadar hala şehirlerin gerçek hakimiydi. Tek başlarına kolay hedef olsalardı sürü halindeyken kimse onlarla karşılaşmak istemezdi. Ama benim artık seçme şansım kalmamıştı. Eve giden en hızlı yol bu şehirden geçiyordu.
Peşimdeki zombileri atlattığımı zannetsem de yanıldığımı fark etmem uzun sürmedi. Muhtemelen dün gece yaşadığım kaza yüzünden açılan yara onların dikkatini çekiyordu. Elimden geldiğince savaşmaktan kaçınmaya çalışsam da görünüşe göre başka çarem kalmamıştı. Önümdeki sokağı atlatmamın en mantıklı yolu buradaki zombileri temizlemekten geçiyordu. Etrafa biraz göz gezdirmemin ardından çöp konteynerlarının yanında duran bir tahta parçası gördüm. Çıplak ellerimi kullanmaktansa bu çürük sopayı kullanmayı yeğlerdim. Son zombiyi öldürmeme rağmen seslerin kesilmediğini fark ettim. Bu yüzden aptalca bir fikir olsa da merakıma yenik düşerek sesin kaynağına doğru ilerlemeye karar verdim. Yaratık beklemediğim anda karşıma çıkarak beni korkutmayı başarmıştı. Ama ne yaparsa yapsın camın öteki tarafına atlayamazdı. Karanlıkta durdurulamaz bir avcı olan mutantların tek zayıf noktası güneş ışığıydı. Yolun temizlenmesiyle birlikte yolculuğuma devam etmek üzere ilerlemeye başladım. Ancak kısa bir süre sonra durmak zorunda kaldım. Hiç kimse önemli bir sebebi olmadan şehre arabayla giriş yapmazdı. Her ne kadar sadece bir çanta erzak uğruna neden peşime bu kadar adam taktıklarına anlam veremesem de şimdi bunlara kafa yormanın sırası değildi. Bu şekilde açık alanda ilerlemeye devam edersem yakalanmamam meselesiydi. Ama tam ne yapmam gerektiğini düşünürken gözüme yanımdaki merdiven takıldı. Şehirdeki binaların büyük bir çoğunluğu birbirine yakındı. Bu binadan binaya atlayarak şehri aşabileceğim anlamına geliyordu. Tabii her planda olduğu gibi bunun da kötü yanları vardı. Sabah saatlerinde binaların içi mutantlarla doluydu. Bu nedenle hiçbir koşulda içeri adım atamazdım. Kısacası ilerleme kaydetmek için sadece çatılarda hareket etmek zorundaydım. Neyse ki zombilerle dolu bir dünyada yıllarca hayatta kalmış birisi olarak böyle durumlara yabancı sayılmazdım. Çatıdan çatıya ilerlemek için birbirlerine yakın olan binaları tespit etmeli ve parkur yeteneklerimden faydalanarak şehrin çıkışına hava kararmadan önce ulaşmalıydım.
Yaratık gözden kaybolduğunda saklandığım yerden çıkarak ayağa kalktım. Bu binadan canlı çıkmak istiyorsam ondan bir şekilde kurtulmalıydım. Etrafa göz gezdirirken masanın üzerinde bir bardak olduğunu fark ettim. Bunu kullanarak yaratığın dikkatini dağıtabilirdim. Bu nedenle bardağı alarak doğru yeri aramaya başladım. Mutantın yolumdan çekilmesini sağladıktan sonra merdivenlerden aşağıya inerek dışarı çıktım. Yaşadığım kaza sebebiyle binaların üzerinden şehrin çıkışına ulaşma planım suya düşmüştü. Her ne kadar yolun büyük bir kısmını aşmayı başarmış olsam da önümde hala atlatmam gereken birkaç sokak vardı. Üstelik haydutların beni fark etmemesi için ana yoldan ilerleyemezdim. Ancak artık mızmızlanmanın bir faydası yoktu. Ne pahasına olursa olsun eve gün batımından önce ulaşmak zorundaydım. Ara sokaklarda bir süre koştuktan sonra gördüğüm manzara karşısında durmak zorunda kaldım. Tamamen şans eseri bir hastaneyle karşılaşmıştım. Fazla vaktim kalmamış olmasına rağmen önüme gelen bu fırsatı elimin tersiyle itemezdim. Bu binada annemin ihtiyacı olan ilaçlardan bulabilirdim. Bu nedenle riskleri göze alarak içeriye bakmaya karar verdim. İşin iyi tarafı binanın ortasında büyük bir yarık vardı. Bu içerisine mutantların giremeyeceği anlamına geliyordu. Ama ufak bir sorun da vardı. Giriş katı zombiler tarafından istila edilmişti. Aynı zamanda yukarıya giden kapı bloklanmıştı. Yani alternatif bir giriş bulmam gerekiyordu.
İkinci kattaki odaların hepsine teker teker bakmama rağmen işe yarar bir şey bulamamıştım. Şehrin ortasındaki bir hastanenin yağmalanmamış olma ihtimali çok düşüktü. Ama bulunduğum durumdayken en ufak bir ihtimal bile denemeye değerdi. Bu nedenle üst katta olduğunu tahmin ettiğim depoya doğru ilerlemeye karar verdim. Ancak koridorun ortasında durmak zorunda kaldım. Binada yalnız değildim. Sesin kaynağına doğru sessizce yürüdükten sonra onları incelemeye başladım. Görünüşe göre haydutlar hastaneyi benden önce keşfetmişlerdi. Adamlara yakından baktığımda birisinin elinden ısırıldığını fark ettim. Diğer adam ısırılan arkadaşını infaz etmek üzere silahını ona doğrultmuştu. Bu duruma içten içe sevinsem de haydutlar tam da girmek istediğim deponun önünde duruyorlardı. İçeriği araştırabilmem için bu adamdan kurtulmam şarttı. Bu nedenle onun dikkatini çekecek bir şey yapmam lazımdı. Adam gözden kaybolduğunda hiç vakit kaybetmeden içeri girdim. Bu adamlara bulaşmanın bir hata olduğunu düşünmeye başlasam da işime odaklanmaya karar verdim. Bu yüzden ölen adamın levyesini aldıktan sonra depoya giriş yaptım. Ancak dolapları araştırmamla birlikte şüphelerimde haklı olduğumu anladım. Buradaki işe yarar malzemeler çoktan yağmalanmıştı. Ayak seslerini duymamla birlikte kendimi balkona atmam bir oldu. Buradan çıkmamın tek yolu yandaki kırık merdivenden atlamaktı. Hastanenin dışına adım attığımda haydutların beni takip ettiği aracı karşımda buldum. Hazır etrafta kimse yokken tekerleklerini patlatabilirdim. Bu nedenle ayağıma gelen fırsatı değerlendirmeye karar verdim. Yaptığım bu hamle onları bir süre yavaşlatacaktı. Artık eve koşmaktan başka bir işim kalmamıştı. Yaşlı Mike'dan sıcak bir karşılama beklerken yüzündeki ifadeyi görmemle birlikte işlerin yolunda olmadığını anladım. Var gücümle koşup içeriye girdikten sonra annemin durumuna baktım. Hala hayatta olmasına rağmen durumu en son bıraktığımdan çok daha kötü bir hale almıştım. Eğer hızlıca harekete geçmezsem daha fazla dayanamazdım. Her ne kadar havanın kararmasına yaklaşık bir saat kalmış olsa da tekrardan yola koyulmaktan başka çarem yoktu. Daha fazla vakit kaybetmeden önce ihtiyacı olan ilaçları ona yetiştirmem gerekiyordu. Bardağın dolu tarafından bakmak gerekirse en azından gitmem gereken son durağı biliyordum. Haydutların ikinci sığınağında bu ilaçlardan mutlaka olmalıydım. Kısacası halihazırda beni öldürmek üzere arayan haydutların inine gitmekten başka çarem kalmamıştı. Ancak yola koyulmak üzere koşarken Mike'ın arkamdan seslendiğini sezdim. Yaşlı Mike kıyafetlerimin halini görmesinin ardından bana ceketini vermeye karar vermişti. Ceketi giyip son bir kez dışarı baktım. Bu gece düşündüğümden çok daha uzun olacaktı.
Sonunda haydut üssüne ulaştığımda beklemediğim bir manzarayla karşılaştım. Görünüşe göre haydutlar yakın bir zaman önce mutantların saldırısına uğramışlardı. Ancak bu durum benim için işleri kolaylaştırmayacaktı. Hava henüz kararmadığından mutantlar hala içeride olmalıydı. Eğer yangın merdivenine ulaşabilirsem içeriye adım atmadan en üst kata çıkabilirdim. Ama dikenli teller direkt buradan tırmanmamı engelliyorlardı. Zemin katını araştırarak balkona çıkmanın bir yolunu bulmalıydım. Binanın arka tarafına geldiğimde aradığım girişi bulmuştum. Buradaki kırık camları temizledikten sonra dikkatlice içeriye doğru ilerlemeye başladım. Son anda perdeleri açarak mutantı durdurmayı başarmıştım. Güneş ışığı şimdilik onun bana ulaşmasını engelleyecekti. Yandaki kapıdan içeriye girdiğimde aradığım yeri bulduğumu anladım. Bu nedenle balkona çıkmak üzere merdivene tırmanmaya başladım. Yukarıya çıktığımda etrafa göz atarken bir haydut cesedi dikkatimi çekti. İşin garip yanı adamın yanında bir harita duruyordu. Haritayı yerden alıp okumaya başladığımda bunun bulunduğumuz binanın planı olduğunu fark ettim. Kağıtta yazılanlara göre binanın üçüncü katında bir jeneratör odası vardı. Burası bu hale gelmeden önce bir haydut üssüydü. Yani mutantların zayıf noktası olan U V ışık sistemine mutlaka sahiplerdi. Eğer bir şekilde o odaya girebilirsem ışıkları açarak binadaki mutantlardan kurtulabilirdim. Sıradaki objektifimi bulmamla birlikte yangın merdivenine tırmanmaya başladım. Ancak üçüncü kata çıktığımda camların sıkı bir şekilde bloklanmış olduğunu gördüm. Üstelik dördüncü kata giden yolda kapalıydı. İçeriye ikinci kattaki pencereden girmekten başka çarem kalmamıştı. İçeride bir süre ilerledikten sonra bir yol ayrımıyla karşılaştım. Sol tarafta önünde kan izleri bulunan bir kapı vardı. Yolun ilerisi ise eşyalarla kapatılmıştı. Neyse ki gitmek istediğim merdivenin önünde bir engel bulunmuyordu. Bu nedenle sessizce ilerlemeye devam etmeye karar verdim.
Jeneratör odasının önüne gelmeyi başarmıştım ama kapının kilitli olduğunu anlamamla birlikte arkamı dönüp yürümeye başladım. Bu kapının anahtarlarını bulmak zorundaydım. Girdiğim ilk oda görünüşe göre bir mutfaktı. Her ne kadar burada envai çeşit yiyecek olsa da yanıma daha fazla ağırlık yükleyerek kendimi yavaşlatmak istemiyordum. Tekrardan açgözlülük yaparak her şeyi kaybetme lüksüm yoktu. Bu yüzden buraya gelme amacıma odaklanmaya karar verdim. Mutantı kıl payı atlatmayı başarmıştım. Ancak araştırdığım yerlerde anahtara dair hiçbir ize rastlamamıştım. Yani geriye ikinci katta bulunan odaya bakmaktan başka seçeneğim kalmamıştı. Tam umudumu kaybetmek üzereyken cesedin cebinden aradığım anahtarı bulmuştum. Şimdi geri dönerek son anda jeneratörü çalıştırmaya başarmıştım. Artık günlerdir aradığım ilaçları toplamak için önümde hiçbir engel kalmamıştı. Depoya giriş yaptığımda kendimi bir anda yüzlerce malzemenin arasında buldum. Aldığım onca risk, yaşadığım acılar ve korku dolu günler sonunda meyvesini vermiştim. Geriye sadece dolapları araştırarak doğru ilacı bulmak kalmıştı.
Evet, böylece bu videonun da sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.